Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah şükür. Gidelim mi? Ama gidemem ki.
Niye?
Ha, anladım. Nerelisin Tuana?
Yozgatlıyım.
Kaç yaşındasın ablacığım?
18.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hollanda'da neredesiniz?
Nijmegen.
Çok mu aradınız Nijmegen'i? <laughs> Studeer je, werk je, ne yapıyorsun?
Ik studeer en ik heb een bijbaantje.
Okey, ne okuyorsun?
Social work.
Social work, wow.
Ja.
Sen niye böyle zor konuşuyorsun? Bir yerin mi ağrıyor? Ha?
En hoe gaat het met jou verder?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun, sıkıntımız yok. Devam. Allah izin verirse haftaya. Sen Türkçe'ye niye konuşmuyorsun? Niye Türkçe konuşmuyorsun? Türkiye'deyiz. Bruh. Evde Hollandaca mı konuşuyorsunuz anne babayla?
İkisini de
Senden bir söz istiyorum ama ben. Evde Türkçe konuşacaksın bundan sonra anne babayla. Söz mü?
Söz.
Anlaş da bak Tuana.
Tamam, söz.
Vallahi küserim ha yoksa.
Tamam.
Tamam, canlı yedim ablacığım. Bir şey diyecek misin bizim takipçilerimize?
Like, abonneer, volg.
Oo. Allah razı olsun.
Ja.
Destek için teşekkürler Tuana Hanım.
Geen dank.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.